Ekmekçi geldi, ekmekçi. Fırıncınız ayağınıza geldi. Taze taze ekmek. Ekmek! Ekmekçi geldi, ekmekçi. Ekmek!
Evet, var mı ekmek isteğimiz? Taze taze sıcak ekmekler.
İki tane, iki tane alalım. Evet, bu hizmetiniz sürekli böyle yasaklarda devam ediyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vatandaşa hizmet.
Vatandaşa hizmet, evet.
Tabii.
Şöyle buyurun.
Vatandaş aç kalmasın. Buyurun efendim.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun.
Amin.
Saygılar, hayırlı işler.
Saygılar, iyi günler.
Sağ olun. İşte hizmet bu. Ekmek ayağınıza kadar geliyor.
Fırıncınız ayağınıza geldi.